Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar en gerçekçi oyun PetrolHead'i oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Linea çok gerçekçi arabalar var. Göstereyim şöyle. Tofaş mesela. Arabalar kalite bakımından falan çok güzel. Bu arada elim geliyor. Şöyle. Hemen şöyle bir gireyim. O da olsun. Bu arada facecam'li videolar başlarım. Facecam'li çekebilirim. Çünkü diğer şeyle olmuyor. Öyle daha güzel. Daha yol açtım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. 1000 abone adım adım ilerliyoruz. 500 aboneden sonra hedefimiz 1000 olacak. Gördüğünüz gibi şöyle dışarıdan geçiyor. Bu car parking'den de gerçekçi. Daha güzel sarıyor. Bakın suyun içinden geçiyor. Ya bana arkadaşlar hangi oyunları çekmeyi istiyorsanız söyleyin. Çekeceğim. Radyo da var da şu an açmak istemiyorum yani. Şu telif melif. Benim kanalım çok telif ediyor. Biliyorsunuz. Şöyle yapayım. Bu arada kasmalar galiba oyundan dolayı ara sıra geliyor. Optimizasyonu biraz daha iyi yapabilirler. Yani güncellemelerle. Şu an ben oyunu yeni keşfettim zaten. Bu arada arkadaşlar TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan da 1000 olunca canlı yayınlara başlayacağım. YouTube'dan ara sıra çekeceğim canlı yayın. Bu uygulamayı buldum Xtracker'dır ama yani kasıyor canlı yayın. Ses kaymaları oluyor. Başka bir uygulama bulacağım. Şöyle başka bir şehir açayım durdurup. Evet arkadaşlar. Şöyle buldum. Gördüğünüz gibi bunu yeni, burası da mükemmel, harika olmuş gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle biraz gaz verelim. Kaydırdım. Şöyle arkadaşlar şunu açarsanız şunu kaydırıyor arkadaşlar. Araba çok güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi güzel güzel kaydırıyoruz. Şuraya bir dönelim. Sivilce bayağı var.
Yarış falan da var bu arada. Yarışı sonraki videolarda girebilirim. Şimdi şu an oyunu gösteriyorum. Başka harita da şehir haritası da var ya, ben buraya girdim. Bu arada bende C3 vardı eski telefon. Onda böyle videolar çekemiyordum. Telefon bayağı çökmüş gibi oluyordu. Şu an bu telefondan memnunum. Böyle videolar çekeceğim çünkü. Bir ay video atmamın sebebi içerik kalmadı artık zaten. Bir oyuna başlamayı düşünüyorum böyle. PUBG artık sarmıyor arkadaşlar. PUBG devri bitti gibi bir şey. Size başka arabalar da göstereyim şöyle ana menü. Hemen. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi arabaları. Kategori sedan. Corolla'ydı galiba bu arkadaşlar. Corolla. Hatırladığım kadarıyla. Evet. Megane. Renault. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar arabaları. Ve bu da Mercedes olmalı. Evet. Mercedes. Galiba ama çok emin değilim şimdi arabaları. Bu da yeni gelmiş arkadaşlar. Pasta alabiliyorsunuz. Petrol pas. Güzel. Bu oyunda da PetrolHead. Of, BMW. BMW de BMW diye okunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu da sanırım BMW. Ve arkadaşlar Türk gurur. Türkiye'de sıkça gördüğümüz Doblo. Ben bunu Doblo diyorum da başka bir isimleri de var sanırım. Pardon. Bu da 130 bin. Şöyle bir araba bakalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi işte oyun böyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar 470 abone falanız şu an. 500 abone desteklerseniz sevinirim. Bay bay.